Merhaba arkadaşlar, Mola Arası Oyun kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Stardew Valley bölümüyle daha beraberiz ve oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, geçenki bölüm en son Leah'a evlenme teklifinde bulunmuştum ve evlendik. Şu anda nerede eşim? Ha, burada. Günaydın hayatım. Günaydın Adem. Bunları arka taraftaki küçük saksıda yetiştirdim. Onları sevgiyle ve özenle yetiştirdim. Tadını çıkar. Teşekkürler. Şöyle hediyesini alayım. Tatlım, ben de sana hediyeni vereyim. Sen de mutlu ol. Tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu şu olsun. Tek oltada iki balık nasıl yakalarız arkadaşlar? Tek oltada iki tane balık nasıl yakalarız? Şimdi bunun için önce şuradan bir oltamı alayım. Bunu ben size nasıl yapıldığını şimdi göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra bunun özel bir yemi var. O yemi nasıl aldığımı ve nasıl yapıldığını ben size göstereyim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi kasabadaki söyleyemedim. Kasabadaki insanlara hediye verdikçe kalpleri yükseliyor ve onlar da bize bazı tarifler veriyor. Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar yabani yem. Bunu bize Linus tarifini Linus verdi. 10 kalp yapınca bu tarifi size veriyor. Şimdi bu nasıl yapılıyor? Şimdi buradan şuraya geliyoruz arkadaşlar. Zaten size de 10 kalp yaptığı zaman bu tarifi verecek ve sizden lif, böcek eti ve balçıkça istiyor. Bakayım bende var mı? Dur, şurada olması lazım, pardon. Lifim var. Böcek eti bir tane var. Balçıkça var. Ama böcek eti yukarıda olması lazımdı. Bir bakayım varsa olması lazım ama. Ondan sonra da hızlıca denize gidip denizde balık tutalım. Bu arada eski meyvelerim de oldu. Bunları da nasıl aldığımı ben size onun videosunu da çekeceğim. Şurada mıydı? Ha, buradaymış arkadaşlar. Bakın şimdi burada 20 tane şey var. Yabani yem. Buraya geliyoruz. Şimdi tamamladıktan sonra şu şekilde kaç tane yapabiliyorum? 4 tane yaptım. O da kaç taneye denk geldi? 20 tane mi? 20 tane. Evet, bakın 40 tane oldu. Şimdi şuradan hemen sahile bir ışınlanayım.
Ve sahile geldik. Gelmişken şunları da bir toplayayım. Bunu da alayım. Bu arada çapam yanında olmadığı için yerdeki solucanları alamıyorum. Evet, Willy de buradaymış. Günaydın Willy. Saat 9'da aç. Ha, 9 olmadı mı saat? Tamam. Şunları bir Willy'ye satayım. Çantam da bu arada boşalsın. Dur. Şöyle gel. Ha, tamam. Şunları bir hemen hızlıca satayım. Tamam. Şimdi buradaki amaç, yani buradan bir şey almıyoruz arkadaşlar. Burada maksadımız bizim. Şimdi şu yemimizi oltamıza takıyoruz arkadaşlar. Bakın önceden diğer yemlerinde 6 tane varmış. Şimdi balık tutmaya başlıyoruz. Her defasında gelmiyor ama genelde. Şimdi tuttuk balığımızı, bakalım. Dur şunu da alayım bu arada. Tamam. Bakalım 2 tane gelecek mi? Bakın görmüş olduğunuz gibi sardalya yakaladık ve 2 tane yakaladık. 2 tane tek seferde 2 tane sardalya yakaladık. Ve bundan sonra burada bize verdiği zaman hediyelerde mesela bu yemden de veriyor. O da güzel bir şey. En azından yemsiz kalmıyoruz yani. Böcek etini zaten madende ki öldürmüş olduğumuz böceklerden elde ediyoruz. Lifi biliyorsunuz zaten. Tekrar bakalım bir ne geldi bu sefer. Tek mi iki tane mi? Bakın yine o iki tane orkinos yakaladık. Dur şöyle bir daha hızlıca atayım. Tamam. Ben ilk başta oyun baka girdi diye zannettim ama biraz araştırma yaptıktan sonra olayı sonradan çözdüm arkadaşlar. Yani sizde de oluyorsa, bu arada balık hareketle. Bakalım. Bu sefer tek bir tane verdi. Bak bazen iki tane ama genelde o yemi taktığın zaman iki tane veriyor. Bazen tek verdiği de oluyor. Yani ama genelde iki tane veriyor, söyleyeyim ben size. Sabah vakti olduğu için genelde sardalya ve orkinos çıkıyor. O gerçi mevsimine göre de değişiyor. Bu da orkinos büyük ihtimalle. Yok, bu tip balığı. Bundan da iki tane yakaladık.
Tabii yem bittiği zaman olta atınca her defasında bu sefer balıkları tek tek yakalıyoruz ama şu anda balıkları 2-2 yakalıyoruz. Genelde 2 tane geliyor yani. Bakın yine 2 tane yakaladım. Dediğim gibi bunu Linus'a hediye vere vere kalbini 10 yaptığımız zaman daha sonra bize bu yemin tarifini veriyor. Ondan sonra da zaten balıkları, bak bu sefer bir tane verdi mesela. Olay Linus'ta bitiyor yani. Burada herkes kime hediye veriyorsak sonuçta bize ya yemek tarifi veriyor. Yani muhakkak bir şeyler veriyor. Yine bir tane yakaladık. Bu sefer hamsi yakaladık. Bu yemi takabilmemiz için de arkadaşlar oltamızın da biraz iyi olması lazım. Onu da söyleyeyim. Her oltaya olmuyor. Bendeki iridyum olta zaten son seviye. O yüzden bakın ne yazdık? Yakaladık. Deniz hıyarı yakaladık bu sefer de. Bir dakika. Ama son 2-3 tane balığı hep tek geldi. Burada yakalayamadığım tek bir balık var. Onu da yakalayamadım. Nasıl? Çok hızlı hareket ediyor. İki balık, sardalya. Saatine göre saat saate balıkların şekil, yani gelen balıklar da değişiyor mesela. Sabahleyin daha farklı, öğlenleyin daha farklı, akşam gece daha farklı balıklar geliyor. Bu arada bir dakika, şunu bir konuştuğum için tam konsantre olamadım. Tamam. Dip balığı. Bundan sonra yassı balık da gelebilir. Yassı balık da çok geliyor çünkü. Akşama doğru mesela büyük deniz hıyarı. Bakın burada deniz hıyarı geldi. 2 tane yakaladık. O da güzel. Bunları Willy saat 4'te mi kapatıyordu? Kaçta kapatıyordu bilmiyorum ama kapatmadan onları da satarım. Şu eski tohumları da arkadaşlar tarlama ektiğim eski tohumlar da var. Onu da dediğim gibi daha önceki videomda da bahsettim. Onu nasıl alındığını soran var. Ben size onu ayrıntılı bir şekilde bundan sonraki videosunu çekerim. Çünkü o mesela Onu almadığınız zaman hani şöyle bir şey var. Kunter'den alıyoruz onu. Kunter'den alıyoruz ama onu çoğu kişi zamansız diktiği için daha meyve vermeden çarçöp oluyor. O yüzden de bir daha alamıyoruz arkadaşlar. Yani belli bir zamandan sonra ancak oyunun sonlarına doğru kim veriyor tarifini bilmiyorum ama o tarifi verene kadar da bayağı bir zaman gerekiyor. Ya geçiyor daha doğrusu. Ben serama ve tarlama hep bundan ektim. Kış haricinde sürekli ben bundan şey alıyorum. Hasat yapıyorum. Çok da güzel parası var. Demek şey de yapıldığı zaman, fıçıya da atıldığı zaman bir de kilerdeki fıçıya koyup da onu yıllandırırsanız arkadaşlar, o zaman çok yıldız meyvesi kadar size para veriyor. Şu anda 3-4 tane çeşit balık türü yakaladım. Bu ne? Sardalya. Saatimiz 2 oldu bu arada. Yosun geldi. Bu yosunlarda da maalesef yemi kullandığımız için o yüzden yemimiz bitme şeyi oluyordu. Şunu bir alayım. Onu aldık. Sandık kutucuğu. Fark ettiyseniz arkadaşlar bakın balığı oltaya atar atmaz elmas verdi. Altın verdi ve yüzük verdi. Bu bizdeki yüzükler şu anda son seviye yüzük olduğu için bunu gerek yok. Gel bir balık daha. Bu balık yakalama olayı da arkadaşlar bazı arkadaşlar bunu zorlanıyor ama tek yani bu nasıl zorlanacak da bir şey yok. Sadece balığı mesela genelde şu mavi kutucuğu gördüğünüz gibi onun ortasına getirip sabitlemeye çalışıyoruz. Başka bir şey yaptığımız yok. Bakın hiç şu ana kadar balık kaçırmadım. Eğer ki PC'den oynuyorsanız zaten PC'de çok kolay. Ben mesela bunu mobilden oynuyorum. Mobilde biraz daha sıkıntılı ama artık el alışkanlığı olduğu için yani kaçırma bilmiyorum. Yani ben çok basit geliyor balık yakalaması. Joja Cola.
Saat de 4'e geliyor bu arada. 4'te mi kapatıyor Willy? 5'te mi kapatıyor? Neyse şu balığı da yakalayayım da ne olur ne olmaz. Direkt Willy'e götürüp satayım balıklarımı. Bu arada son zamanlarda hep tek tek gelmeye başladı balıklar. Ama ilk başlarda hep 2-2 geldi. Bunda da zaten bakayım ne kadar bu balıkların hepsinden bende fazlasıyla var. Gerçi hani paraya da ihtiyacım olduğundan değil de hani siz de tek oltada iki balık nasıl yakalayabileceğinizi ve ne yapmanız gerektiğini size şey yaptım. Devam edelim. Bakalım akşama kadar şu deniz hıyarı balığı var büyük. O biraz zor yakalanıyor. O da akşam vakitlerinde geliyor ama gerçi ben hep yakalıyorum da dediğim gibi bu oyunda yakalayamadım. Tek bir balık var. Onun ismini de bilmiyorum ama onu da ormandaki nehirde arkadaşlar orada çıkıyor balık. Çok hızlı hareket ediyor. Bir aşağı bir yukarı. Ona ne yaptıysam, hangi kancayı kullandıysam yine de yakalayamadım. Çok hızlı hareket ediyor. Yani yakaladığını zannettiğiniz anda bile kaçabiliyor balık. Düşünün yani şu duruma geldiği zaman bile o kadar hızlı hareket ediyor ki yakalama şansınız olmuyor. Birdenbire aşağı yukarı çok seri hareket ediyor ve siz de o serilikte hareket edemiyoruz maalesef. Yakalayan arkadaş muhakkak vardır ama açıkçası yakalayan varsa da yorumlara yazsın arkadaşlar. Adını da öğrenmek istiyorum o balığın, hangi balık bilmiyorum ama Willy gidiyor. Willy dükkanı kapattı gidiyor. Bugün yok arkadaşlar, balık yakalayacağım yani bugün. Bir şey yapmayacağım. Balık yakalayacağım. Şimdi ilk evlendiğimiz ilk gün lah diyecek ki üstüne balık kokuyor diyecek. Bizi eve de almayacak bu sefer. Ama olsun. Balık tutması da zevkli. Galiba ya şeyim kalmadı. Yemim kalmadı. Aa, varmış. Niye hep tek tek geliyor balıklar? Burada az önce benim yaptığım gibi gemleri değiştirip kaç tane kaldığında da bakabilirsiniz.
Bu yemin en büyük avantajı zaten arkadaşlar oltanızı atar atmaz beklemeden hemen balık gelmesi. Yine tek geldi. Başlarda 2-2 geliyordu ama şimdi tek tek gelmeye başladı. Olsun, fark etmez. Benim amacım zaten tek seferde iki balık nasıl yakalanırdı onu göstermekte. Dur şunu alayım bir. Daha şöyle dur. Tamam. Tamam, ne geldi? Sardalya. 5 tane daha geldi. Balık yemi. Artık bundan sonra akşam olduğu için balıklar da değişebilir. Değişik balıklar da gelebilir. Ne geldi? Orkinos. Orkinos sabah ve akşamları geliyor. Sabahları genelde ahtapotla yakalayabiliyoruz. Ama bugün aha, bu biraz büyük deniz hıyarı olması lazım bu. Dur şöyle. Daha kaçtı. Büyük deniz hıyarıydı bu. Büyük bir ihtimalle. Çünkü onun şeysine benziyordu ve ilk balığımızı kaçırdık bu arada. Bakalım bu orkinos mu? Oha, iki tane yakaladık. Bu arada şurada kabarcıklar çıkıyor. Kabarcık çıkan yere eğer ki olta atarsak orada da mesela bakayım oraya yetiştirir bilir miyim? Oraya geçeyim mi? Şöyle şuraya geçeyim mi? Tamam. Ha, gitti. Oraya zamanında atmadığımız için oltayı o yüzden kaçırdık. Eğer atmış olsaydık devam edecekti kabarcıklar. Bu ne? Sardalya mı? Hamsi. Bugün <laughs> sabahtan aha dur. Aa, bu yine kaçtı. Bir dakika arkadaşlar, o bir daha gelsin. Dur, konsantre. O değil. Şunu alayım. Alamadım çünkü balığı önceden erkenden yakaladım. Şu hızlı gelen balık, onu ikinci kez kaçırdım ama bir daha gelirse Yok, bu o değil. Bu Orkinos herhalde. Evet. Bu Orkinos'tu. Az önceki büyük deniz hıyarıydı. O kaçan, çünkü o çok hızlı hareket ediyor o da. Yosun. Şimdi gelir büyük bir ihtimalle. Şimdi gelir. Onu da yakalarım. Geldi mi? Yok, bu da Orkinos'a benziyor. Bu da Orkinos. Evet. Şimdi bu balık da bugün şanslı bir balık herhalde. Bugün yakalayamadık o balığı. Üçüncü kez kaçırdım ben o balığı ya. Bir dakika arkadaşlar. Şunu bir gıda yardımını yapalım ve birazcık enerjimiz yükselsin. Tamam, devam. Hemen hemen yarıya kadar. Yarıdan daha fazla, biraz fazla. Enerjimizi de yükselttik. Şimdi geldi mi? Yok. Bu da değil. Bu da değil. Ne bu? Hamsi. Ha, yine kaçırdık. Ya bunu bugün niye yakalayamıyorum? Ve geldiği her seferinde de kaçırdım ben bu balığı. Hamsi. Hamsiye benziyor çünkü. Artık o kadar balıkları ezberledim ki arkadaşlar. Yani tutmadan yaptığı hareketlere göre hangi balığın geldiğini ben size söyleyebiliyorum artık yani. Yassı balık tutamadık. Yassı balık hiç gelmedi bugün. Diğer balıkları zaten yayın balığı olsun, kömür balığı olsun. Onları zaten yok, kaçmayacak. Bu sefer kaçırmayacağım. Kaçırmayacağım bu sefer.
Evet. Ne, orkinos mu? Orkinosmuş. Son yemini de kullandın diyor. Demek ki yemlerin hepsi bitti. Aşağı yukarı 40-50 tane yem kullandık. Birkaç tane şey çıktı. Siz söyleyin arkadaşlar. Yosun çıktı. Bir tane Jojo kola çıktı. Diğerlerinde 2-3 tane de kaçırdım. Aşağı yukarı yani 35 taneye yakın balık yakalamış oldum. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü 40 tane bende yem vardı. İki kere zannedersem o kutudan da yem çıktıydı. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Bir kere biliyorum da ikinci de iki tane de olmuş olabilir. Şimdi bakalım. Tamam. Orkinos, bayağı orkinos yakaladık bugün. Yani normalde orkinos bu kadar çıkan bir balık değildi ama şu şeyi yakalayamadım. Ona biraz üzüldüm ama onu da bekliyorum çıkmasını. Bu da orkinos'a benziyor. Bu da mı orkinos? Aynen orkinos. Balığı ortaya getirmeye geldiği zaman zaten hızlı hareket etmediği sürece sıkıntı yok. Bakayım yine orkinos. Bugün bayağı denizde orkinos bayağı varmış. Willy bu arada salona gitmiştir büyük ihtimalle. Oradan dönüyor. Biz daha hala balık yakalamaya çalışıyoruz. Bu arada saat 1'e de geliyor. Gerçi artık önemli değil çünkü geri dönüş asamız olduğu için sıkıntı değil. 5 dakika 10 dakika kalsa bile asayı kullandığımız zaman direkt evdeyiz. Yine mi orkinos? Hayır, bayağı orkinos yakaladık ha.
Bayağı orkinos yakaladı. Bu arada ben balık yemini kullanmıştım. Diğer yemi takmayı da unuttum. Dur bakayım bir dakika, şöyle şu yemi şuraya takayım. Bu arada 10 kala artık geri döneceğim. Tamam. Evet. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bugün zaten bakın evin içinde de uyukladık. Tek oltada iki balık nasıl yakalayabiliriz ya da tarifini nereden alırız, onun videosunu çektim. Bir başka bölümde daha görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bu arada kanalıma abone olup beğeni atmayı da unutmasınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.